Fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. İki kıtayı birleştiren ve boğazıyla eşsiz bir atmosfere sahip olan İstanbul'dan, Kadıköy'den hepinize merhaba değerli futbol severler. Bugün Fenerbahçe'nin evindeki mücadelesini takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Marco Asensio. Havadan arka tarafı düşündü. Fenerbahçe topu kaybetti.
Gerçekten de çok basit bir top kaybı yaptı.
Hakemden offside kararı geldi. Nelson Semedo. Oosterwolde. Anderson Talisca. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Oğuz Aydın ve rakibini mutlak golünü önlüyor.
Rakibinin her hareketini anlık takip etti ve nereye vuracağını anladı.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve top ağlara gitti. Maçta gol perdesi açıldı.
Şimdi bu gole bir kez daha bakıyoruz. Köşe vuruşunu çok tehlikeli bir noktaya gönderiyor. Ardından orta mesafeden çok sert vuran oyuncu topu ağlara göndererek muhteşem bir gole imza atıyor.
Ve ilk gol atıldı.
Fenerbahçe'nin golü 21 numara Marco Asensio.
1-0. Berkay Özcan. Arkadaşları orta için pozisyon aldı. Bakalım bu korneri nasıl kullanacaklar? Kısa kullanmaya karar verdi. Arka direği düşündü. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Oosterwolde. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Berkay Özcan. Çok derinde bekledikleri için rakibin baskısı yoğunlaşıyor. Oğuz Aydın.
Seyircilerimizin dikkatine. Stadyuma yanıcı ve patlayıcı madde sokulması tehlikeli ve yasaktır.
Nelson Semedo. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Oosterwolde. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar. Harika bir top.
Çok iyi bir düşünce.
Havadan nefis bir top. Çok yakından vurdu ama kaleci geçit vermedi.
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok keskin reflekslere sahip olmanız gerekir. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve bu topla tehlike yaratamıyorlar. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Yusuf En-Nesyri. Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Ceza sahasına doğru. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Jeneriklik bir kurtarış.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Ve kafa vuruşunda isabet yok. Çok farklı şekilde kaçırdı. Sam Larsson. İyi bir çabayla bu pası kesti. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Marco Asensio şut için müsait durumda. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Tam gole gidiyorlardı fakat bir anda top dışarı çıktı.
Maçın duraklama süresi 2 dakika olacak. Yusuf En-Nesyri. Orta bekleyen arkadaşları var. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Asensio ilk yarıda iyi performansıyla göz doldurdu. Takımı ateşleyen isimlerin başında geldi.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Berkay Özcan. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
İyi savunma izledik. Tehlikenin büyümesine müsaade etmediler.
Anderson Talisca. İsmail Yüksek. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar. Şimdi bir orta fırsatı. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Ve şimdi teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar verdi. Ceza sahasının içine doğru. Topu ortaladı ama kaleci hiç zorlayamadı. Bu pas rakibe takılıyor.
Arkaya doğru iyi bir top. Anderson Talisca golü atacak mı? Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı 2'ye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
İşte gol bir kez daha ekranlarda. Ayağın içiyle çok ince bir vuruş yapıyor ve top süzülerek ağlara gidiyor. Harika bir gol.
Ve şimdi durum 2-0 oldu.
4 numara Anderson Talisca.
Ve maçın normal süresinin bitmesine 30 dakika kaldı. Anderson Talisca, İsmail Yüksek, Marco Asensio. Arkadaşının koşu yoluna havadan gönderdi. İsmail bu topu hareketlendi. Kaleci bu tehlikeyi önlüyor.
Fenerbahçe bugünkü üstünlüğünü istatistiklere de net bir şekilde yansıtıyor. Yakaladıkları fırsatları çok iyi değerlendirdiler ve rakipleri onlara karşı bir çare bulamadı.
Orta seçeneğini değerlendirebilir. Ve normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz. Oğuz Aydın. İsmail Yüksek. Yakın mesafeden inanılmaz bir refleks örneği sergiledi.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Topu tehlikeli bölgeden uzaklaştıramadı. Fenerbahçe korner kullanacak. Dördüncü hakem tabelasını hazırladı. Oyuncu değişikliği yapılacak. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Şutun gitmesine izin vermiyor. Ve karar penaltı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara İsmail. Oyuna giren oyuncu 17 numara İrfan Can Kahveci.
Skoru 3-0 yapabilecek mi? Top ağlarla buluşuyor. Bu vuruşla kaleciyi mağlup ediyor.
Ve penaltıya bir kez daha bakıyoruz. Doğru köşeyi seçerek kaleciyi tamamen çaresiz bırakıyor. Top ve kaleci ayrı köşelerde.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Yusuf En-Nesyri.
Mücadelede artık son dakikalara giriyoruz. Bu farkın kapanması artık hiç kolay değil. Ederson'dan şahane bir kurtarış. Kısa bir top gönderiyor. Nefis bir müdahaleyle topu kapıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 21 numara Marco Asensio. Giren oyuncu 11 numara Edson Alvarez.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Köşe vuruşunu karşıladı. Johnson. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. İrfan Can Kahveci. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Edson Alvarez. İrfan Can Kahveci. Arka arkaya pas yapıyorlar. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı ve 3 dakikayı gösterdi. Johnson. Müdahalesi yerinde. Skriniar. Anderson Talisca ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor. Fenerbahçe 3 puanı cebine koyuyor.
Sahada her şeyi doğru yapan bir takım izledik. Orta sahadaki hakimiyetleri ve hücumdaki üretkenlikleriyle karşılaşmayı hak ettikleri şekilde kazandılar.
Yusuf En-Nesyri bu maçta gayet iyi bir futbol ortaya koydu ve özellikle takım oyununda kilit rol oynadı.
Bugün penaltıdan attığı gol başta olmak üzere takımına önemli ölçüde katkı verdi. Ayrıca daha birçok gol pozisyonuna da girdi. Ama onlarda biraz şanssızlık yaşadı.